YX doğrusuna göre simetrik olan D1 ve D2 doğruları veriliyor ve şöyle bir eşitlik söz konusu. Buna göre sarı boyalı bölgenin alanı kaç birim karedir diye soruyor. Arkadaşlar şekli büyütelim daha net işlem yapma adına. Şöyle bir YX doğrusunu çizelim. Ne demişti? D1 ve D2 doğruları bu YX doğrusuna göre simetrikti. Ve arkadaşlar YX doğrusunun özelliği nedir? Açı ortay doğrusu olması. Birinci açıortay doğrusu. D1 ve D2 doğruları da YX'e göre simetrik olduğuna göre karşı karşıya gelen uzunlukların birbirine eşit olması gerekli. Şunu sileceğim arkadaşlar. Sadece bir simetriklik görünsün diye çizdim. Şimdi ne demiştik? Karşı karşıya gelen uzunluklar birbirine eşit olacak. Yani 2 ise 2 olur. Sonra OB uzunluğuyla yine bu uzunluk birbirine eşit. Bu OB uzunluğunu arkadaşlar A demiş olsak bu uzunluk da A kadar olacak. Vermiş olduğu eşitliğe göre de OA uzunluğunun 6A'ya eşit olması gerekli. Yani arkadaşlar A noktasının ordinatı oluyor. Buradan da gösterebiliriz. Bakın bu uzunluk 6A'ya eşit. Bizden istemiş olduğu boyalı bölge bir dik yamuk. Karşı karşıya gelen işte bu uzunluklarda birbirine paralel. Bundan sonrası arkadaşlar paralellik varsa benzerlik var. Üzerinden geçiyorum. Şimdi bakın arkadaşlar A'nın A artı 2'ye oranı dediğimizde 2'nin de 6A'ya oranı olacak. Yazalım o halde A'nın A artı 2'ye oranı demiştik ve paralellerin oranı da 2'nin 6A'ya oranı. Sonra içler dışlar yapalım. 3A kare A artı 2'ye eşit. Buradan da 3A kare eksi A eksi 2 0'a eşit dediğimizde 3A'ya A ve 2'ye 1 diyelim artıya eksi. Buradan da arkadaşlar A'nın bir değeri eksi 2 bölü 3 olur. Diğer değeri de 1'e eşit olur. Uzunluk olduğuna göre tabii ki A'nın değeri 1 olacak. Yani arkadaşlar yamuğun bakın şu alt tabanı 6'ya eşit oldu. Şu yüksekliği de 2 birimdi. O zaman alanı yazalım. Tabanlar toplamının yarısı çarpı yükseklik diyorduk. Buradan da arkadaşlar gördüğünüz gibi 8 birim kare geliyor. Doğru cevap da A şıkkı oluyor. Tabi burada arkadaşlar ikinci bir yol olarak boyalı bölgenin alanı bulurken büyük üçgenden şu küçük üçgeni de çıkartabilirsiniz. Değil mi? Peki tamam, şimdi ikinci soruyla devam edelim. Bir D doğrusunun x ekseni boyunca sırasıyla 3 birim sola ve 7 birim sağa ötelenmesiyle oluşan D1 ve D2 doğrularının bir kısmı gösterilmiştir. Buna göre D doğrusunun y ekseni kestiği noktanın ordinatı kaçtır diye soruyor. Tamam. Analitikte arkadaşlar en önemli şeylerden bir tanesi okuduğunuzu gerçekten iyi anlamak. Şimdi burada söylemiş olduğuna göre bir tane D doğrusu var. Bu D doğrusu sola doğru öteleniyor D1 oluyor. Sağa doğru öteleniyor D2 oluyor. Şimdi şöyle yapalım. Öncelikle bir x, y eksenlerini tamamlayalım. Sonra da D doğrusunu gösterelim.
Arkadaşlar D doğrusu sola doğru 3 birim ötelendiğinde eksi 4'ten geçtiğine göre demek ki şu nokta eksi 1 olmalı. Değil mi arkadaşlar? Arada 3 birim mesafe var bakın. Sonra sağa doğru ötelendiğinde D2 doğrusu olduğuna göre şu D2'yi de bir tamamlayalım. Ve x ekseni kesmiş olduğu nokta ne olacak şimdi? 6'ya eşit olacak. Burada da 1 birim var. Toplamda bakın 7 birim olmuş oldu. Bizden istediği D doğrusunun y ekseni kestiği noktaydı. Bakın şu nokta kırmızıyla gösterdim. Arkadaşlar bu doğrular birbirine nedir? Üçü de paraleldir, değil mi? Paralellik varsa unutmayın ardından benzerlik gelecektir. Çünkü paralellik iki şey getirir. Ya açıların eşitliği ya da benzerlik. İkisi de olabilir tabii ki. Bazen paralellikten dolayı açıların eşitliği size ikizkenar üçgende getirebilir arkadaşlar. Şimdi burada olayımız benzerlik. Bakın üzerinden geçiyorum D doğrusunun. Şöyle arkadaşlar kesim noktalarından gördünüz değil mi? Bir kelebek. Kelebeğin kollarından bir tanesi 6 birim. Zaten şurası arkadaşlar 1 birimdi. Yani 1'e 6 oluyor. Şu uzunluğa da y dersek y'ye 4 olacak. O halde yazalım. Arkadaşlar 1'e 6, y'ye 4 dediğinizde y de buradan 2 bölü 3 gelir. Soru da biter. Doğru cevap da A şıkkı olur. Koordinat düzleminde 1'e 2 noktasının xn doğrusuna göre 7'ye n noktasının yk doğrusuna göre simetrikleri bir A noktasıdır. Buna göre k sayısının değerini istiyor. Tamam arkadaşlar şöyle yapalım. Bir xn doğrusu ve 1'e 2 noktası. Bu noktanın bu doğruya göre simetriği uzunluklar eşit ve dik olmak üzere A noktasıymış. Bu da xn doğrusuydu. Şimdi xn'e göre simetride ordinatlar değişmiyordu. Yani A noktasının ordinatı da arkadaşlar ne olur? 2'ye eşit olur. Peki apsise gelince bakın bu doğru n'den geçiyor. Tam orta nokta. Yani apsisler toplamının yarısı dediğimizde n'e eşit olmalı. O halde A noktasının apsisi 2n eksi 1 olur. Düzenleyerek yazalım. A noktasının apsisi 2n eksi 1, ordinatı da 2'ye eşit geldi. Burası tamam. Sonra ne oluyor? 7'ye n noktası var. Bunun da YK doğrusuna göre simetriği yine A noktası oluyor. Uzunlukların birbirine eşit ve dik olduğunu tekrar gösterelim. Arkadaşlar yine A noktası olduğuna göre bakın A noktasının koordinatları için 2n eksi 1'e 2 demiştik ve YK doğrusu. Buradaki K sayısını bulacağız. YK'ya göre simetride de apsisler değişmiyordu. Yani 2n eksi 1'in 7'ye eşit olması gerekli.
Buradan da n ne oldu? 4'e eşit geldi. Yani 7'ye 4 noktası bu nokta. Bakın mantık yine aynı. Orta nokta K oluyor. Yani arkadaşlar ordinatlar toplamının yarısı K'ya eşit. Buradan da K'nın değeri 3 gelir. Doğru cevap da C şıkkı olur. Koordinat düzleminin A noktasında bulunan bir hareketli 5 birim yukarı hareket ederse x ekseni üzerine, 10 birim sağa hareket ederse y ekseni üzerine geldiği biliniyor. 3 tane ifade var arkadaşlar, hangilerinin tek başına uygulaması yeterlidir diye soruyor. Şöyle hemen o zaman gösterelim. Bakın söylemiş olduğu olayı. Koordinat düzleminde bir A noktası var. Bu 5 birim yukarı hareket ettiği zaman x ekseni üzerine düşüyor. O zaman arkadaşlar bunun ordinatının eksi 5'e eşit olması gerekli. Değil mi? 10 birim sağa hareket ettiği zaman da y ekseni üzerine düşüyormuş. O zaman arkadaşlar şimdi y ekseni üzerine düşüyorsa 10 birim sağa hareket ettiğinde demek ki A noktası bu tarafta ve apsisinin eksi 10'a eşit olması gerekli. Tamam, şimdi sonrasında ne diyor? Bu A noktasında bulunan başka bir hareketli yx doğrusu üzerine gelebilmesi için. Bu doğru üzerine geldiği zaman ne olması gerekli? Apsisinin ve ordinatının birbirine eşit olması gerekli. Değil mi arkadaşlar? Şimdi vermiş olduğu ifadelere bakalım. Birincisinde 5 birim sağa hareket etmeli diyor. Yani eksi 10 artı 5 dediğimizde apsis eksi 5 olur. Ordinat zaten değişmeyecek. Eksi 5. Bakın bu durumda apsis ve ordinat birbirine eşit olduğuna göre bu tamam. İkincisine bakalım. 5 birim aşağı hareket etmeli. Bu durumda arkadaşlar apsis değişmeyecek. Yine eksi 10. Ordinat da eksi 5 eksi 5 dediğimizde eksi 10 olacak. Yine apsisle ordinat birbirine eşit olduğuna göre ikincisi de olur diyoruz. Üçüncüye baktığımızda 3 birim sağa diyor. Eksi 10 artı 3 yani eksi 7 oldu apsisi. Ordinatta 4 birim aşağı gidince eksi 5 eksi 4'ten eksi 9 olacak. Gördüğünüz gibi üçüncü ifade olmuyor. 1 ve 2 diyoruz. Doğru cevap da D şıkkı geliyor.